Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Geçtiğimiz ayın sonunda, hatta tam aslında bu ayın başında demek daha doğru, çünkü 2 Mart tarihinde Mobil Dünya Kongresi'nin öncesinde Xiaomi'nin Ultra lansmanıyla beraber Xiaomi 15 serisi, yani 15, 15 Ultra, Pad 7 serisi, yeni kulaklığı, Watch S4 saati gibi birçok ürün skalasıyla alakalı duyurularını görmüştük. Ve o gün teslim aldığım Xiaomi 15 Ultra'nın inceleme vakti geldi. 2 Mart'tan bu yana, yani bugün de ayın benim bu videoyu çektiğim tarihte 18'i, artık 2 haftaya geçen bir süreçte Xiaomi 15 Ultra ile neler yaşadım bunlardan bahsedebiliriz. İsterseniz lafı fazla uzatmadan detaylarına geçelim. Şimdi ilk olarak her zaman olduğu gibi tasarımıyla başlayacağım ama cihaza geçmeden önce benim yanımda bir de ayrıca test etmek için istediğim Xiaomi 15 Ultra'nın fotoğrafçılık kiti var. Fotoğrafçılık kiti özellikle Mi Store üzerinden satın aldığınızda, ki ne zamana kadar sürecek onunla alakalı net bir bilgim yok ama hediye edilen bir kit. O yüzden işin fotoğrafçılık kısmına geçtiğimde size bundan bahsedeceğim ve bununla beraber gelmesi bence güzel bir şey. Çünkü Xiaomi 15 Ultra'yı özellikle fotoğrafçılık noktasında kullanırken keyifli bir deneyimi bizlere sağladığını söyleyelim. Şimdi Xiaomi 15 Ultra'dan başlamak gerekirse bu arkadaşın tanıtılan en güzel tasarımı da bence bu. Niye bu? Çünkü bu arkadaşın aslında beyaz, siyah ve silver chrome, yani aslında gümüş krom dedikleri bu iki parçalı tasarımı ile beraber geliyor. Bu iki parçalı tasarım bence telefonu çok daha şık, çok daha albenisi olan ve bence böyle artistik diyebileceğimiz bir hale de getirmiş durumda. Hatta şöyle göstereyim. Cihazın şu şekilde tuttuğunuzda parmağıma denk gelen yerinde gördüğünüz gibi bir ultra yazısı var. Bu ultra yazısı özellikle Xiaomi'nin SU7 Ultra'sındaki logo ile beraber olan bir ultra. Buraya da güzel bir detay olarak eklenmiş diyelim. Şimdi tasarımıyla beraber başlamak gerekirse normalde beyaz ve siyah rengi bundan çok az daha hafif ve çok az daha ince ama ben elimdeki versiyonuyla beraber söyleyeceğim. 161,3 mm'lik bir uzunluğumuz, 75,3 mm'lik bir enimiz, 9,48 mm'lik de bir kalınlığımız var ve 229 gramda bir ağırlığa sahip bu arkadaş. Galiba beyaz ve siyahda 226 gram gibi bir fark vardı. Yani burada büyük ihtimalle bu iki parçalı da kaynaklanan tasarımdan bir 3 gram gibi bir fark elde ediyorsunuz. Kalınlık da çok az değişiyor dediğim gibi. Ama cihaza baktığımızda özellikle dört taraftan kavisli dediğimiz bir yapı burada da bulunuyor ve her iki tarafta da bulunuyor. Yani karşıdan baktığınızda ekranın bulunduğu yerde bu kavis var dört tarafta.
Bu sayede aslında telefonun çerçeveleri çok çok daha ince görünebiliyor. Çünkü çerçeve aslında dışarı taşmış oluyor. Arka tarafta da aynı kavisi var ve tuttuğunuzda alüminyum çerçeveleri, ki bu üst seviye havalıcılık sınıfı alüminyum dediğimiz çerçeveleri de hafif bombeli olduğu için de hem düz rahat tutabiliyorsunuz hem de o kavislerden kaynaklı kavrama da daha iyi bir hale getirilmiş. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi alüminyum çerçeveleri var dedik. IP68 sertifikasına da sahip. Ön tarafta Xiaomi Shield Glass'ın 2.0 versiyonu var. Ama bu Shield Glass'tan önce tıpkı 14 Ultra'da da söylediğim gibi bir sorun değil de detaydan bahsedeyim. Şöyle gösterdiğimde siz detayda daha iyi göreceksiniz. Şu anda sökmedim gösterebilmek için. Ekran koruyucu jelatini çizildi ki ben fuarda cebimde işte 2-3 telefon taşırken, yani cepte olan bir çizilme durumu. Büyük ihtimalle bu tarz çıkıntılı kameralı telefonlar birbirine sürttüğünde böyle bir şey yaptı. Xiaomi'nin her ne kadar kendi, zaten bunu söktüğümde sorunsuzca kullanmaya devam edebileceğim. Çünkü gerçekten Shield Glass çizilmeye ve darbelere karşı önemli bir dayanıklı. Burada 2.0 versiyonuna geçiyor. Ama kendi jelatini özellikle benim birçok Xiaomi cihazında kolayca çizildiğini gördüm. Bu da aklınızda olsun. Ekran boyutu neredeyse 14 Ultra ile birebir olduğu için benim elimde 14 Ultra için bir tane ekran koruyucu jelatin vardı. Büyük ihtimalle bunu söküp diğerini yerleştireceğim. Eğer tam uyarsa, uymazsa da sökeceğim. Sorunsuz bir şekilde kullanabilirim ama aklınızda olsun. Arka tarafında da şu çerçeve, yani kameranın olduğu çerçeve ya da kamera adası tarafında da Gorilla Glass 7i koruma kullanılmış. 7i üst seviye korumalardan biri ama niye mesela buraya Gorilla Glass'ın Victus 2'si vesaire gibi bir şey kullanılmamış onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle 7i zaten bu kamera adasının koruması için yeterli olabilir. Çünkü telefonu düz koyduğunuzda zaten hani düz bir şekilde oturuyor. Böyle bakın köşelerden bastım, tabii yukarıdaki köşeden bastığımda arkaya doğru atıyor kendini ama normalde de zaten kendi çerçevesi koruduğu için böyle bir tercih yapılmış gibi. Üst tarafında herhangi bir şey yok. Sağ tarafında ses açma kısmı tuşumuz ve güç tuşumuz bulunuyor. Alt tarafında hoparlörlerden birimiz, tip C bağlantımız, mikrofonumuz ve tabii ki sim kart girişimiz yer aldığını söyleyelim. İkinci hoparlör üst tarafta ahizenin olduğu yere saklanmış. Yani üstten yukarıya doğru değil de ahizeden size doğru veren bir ses var. Ama tabii ki ses noktasında zaten bahsedeceğim. Kaliteli bir ses verebildiği için hani burada olmasından kaynaklı bir sıkıntı yok. Hatta oyun oynarken telefonu şöyle tuttuğunuzu varsayıyorum. Ben sağ elimle ses kısmını kapatmamış oluyorum. Sol elimde de normalde şuraya denk gelecek hoparlör olmayıp ahizeden geldiği için de yine sesi kapatmadan o güzel oyun oynarken ya da bir şey izlerkenki deneyimi alabiliyorum. Bu da güzel bir artısı olmuş durumda. Gelelim ekrana. Ekran hemen hemen 14 Ultra ile dediğim gibi benzer 6,73 inçlik WQHD Plus dediğimiz bir çözünürlük var burada. Bu da 3200'e 1440 piksele denk geliyor. Yani 2K çözünürlüğünde, hatta burada başı 3200 olduğu için 3.2K gibi söylemler de olabilir tabletlerde olduğu gibi. Ama AMOLED temelli 120 Hz, ama bu tabii ki en gelişmiş LTPO, yani 1 Hz ile 120 Hz arasında değişen bir tazeleme hızını bizlere sağlayabiliyor. Ben bunu da bu sefer sabit 120'ye almadım.
Genel olarak bıraktım. Yani kendisi ayarlasın dedim ve gerçekten akıcı bir deneyimi bana zaten sağlayabiliyor. 300 Hz'lik bir dokunmatik örneklemesi var. Bu da oyun oynarken ekranın daha hassas olmasını bizlere sağlıyor. 12 bit renk doygunluğu var ve 3200 nite kadar çıkabilen bir parlaklık değeri sağlıyor. Günümüzde 6500 nitlere varan parlaklıkları görüyoruz ama bence o işin birazcık şovu, yani 3200 nit. Hani şu anda hadi havalar biraz bozdu ama o parlak güneş altında da İspanya'da da kullanırken falan ben ekranı hiçbir sorun olmadan kullanabildim ki ben aslında ekranı biraz daha zorlu kullanırım. Nasıl? Ben her zaman karanlık moduyla beraber kullanıyorum telefonları. Karanlık modu güneşte daha zor görünür haliyle. Arkadaki aydınlatma oranı azaldığı için. Ben dediğim gibi sorunsuz bir deneyim yaşadım. 3200 nit yeterli bir durumda. 1920 Hz'de bir PWM karartma değerimiz var bu telefonda. Bu da göz sağlığı için önemli bir artı ki hadi göz sağlığı demişken TÜV Rheinland'dan 3 farklı sertifikası var. Bir tanesi düşük mavi ışık sertifikası ama bunu donanımsal olarak veriyor. Yani yazılımsal değil de direkt ekranın kendisi ve içerisindeki donanım mavi ışık filtrelemeyi yapabiliyor. Titreşimsizlik sertifikası var. Bu da dediğim gibi yine göz sağlığı. Bir de sirkadiyen ritim dostu kısmı da var. Bu da özellikle işte renk canlılığı, işte o parlaklık, gece mavi ışığı filtrelemesi gibi her şeyi içeren sizin göz sağlığınıza uyumlu bir ekran olduğunu da söylemek lazım. Gösterim şeklinde ise orijinal renk Pro diye bir kısmı var. Renkleri doğru bir şekilde görebilmek için. Ama ben mesela daha canlı renkleri sevdiğim için ekran ayarlarından doyguna getiriyorum. Öyle daha iyi bir şekilde görebiliyorum ama siz hani istediğiniz gerçek renklerde görebilmek için orijinal renk Pro'da tutabilirsiniz. Pro HDR'ımız var. HDR10 Plus sertifikası da var ve Dolby Vision. Çin'de çok fazla şu anda kullanılan HDR Vivid sertifikası da var. Bu da siz YouTube'da, Netflix'te, Disney'de ya da kendi çektiğiniz Dolby Vision videoları da izlerken o High Dynamic Range dediğimiz yüksek dinamik aralığı burada net bir biçimde görebiliyorsunuz. Ekranda AMOLED olduğu için zaten siyahlar tam siyah bir şekilde görülebiliyor. Hatta ben işte ekran koruyucu olarak yani wallpaper ya da duvar kağıdı olarak aynı zamanda burada da görebileceğiniz gibi HyperOS 2.0'dan kullanarak Adolf'u koydum ve aynı zamanda fotoğrafı da siyah beyaz yaptım. Kendisi de siyah beyaz diye. Siyahı da beyazı da burada bütün tonlarda temiz bir şekilde görebiliyorum. Bu güzel bir artı. İşin güç tarafına geldiğimizde zaten tahmin edebildiğiniz gibi Snapdragon 8 Elite var ve 8 Elite ile beraber burada 3 boyutlu çift kanallı bir Ice Loop dedikleri soğutma kısmını kullanıyorlar ve özellikle tabii ki aldığı sonuçlara gelecek olursak hemen şuradan ekran görüntülerine geliyorum. İlk olarak performans modunu alıp o sırada da birazcık kullandıktan sonra bir test yaptığımda 1.409.361 verdi. Sonra dedim bunda bir sıkıntı var. Çünkü zaten sonunda da bir hata durumu da oldu. 33 dereceyle başlayıp 42.3'e kadar çıktı. %7 düştü. Ya dedim bunda bir sıkıntı var. Ben bunu tekrar yapayım dedim. 2.393.443 puan aldı. Sonrasında bu sefer telefonu aynı zamanda birazcık o sırada çünkü kurulum yaptım, bilmem ne yaptım, telefonu kurar kurmaz yapmıştım. Dur dedim birazcık kullanmış olayım ve telefonda serinledikten sonra denediğimde 2.758.808 puan aldı. Yani alması gereken puanı burada net bir biçimde gördük. O puanı almışken diğer testlere devam ettiğimde Geekbench 6'da 2967, çoklu çekirdekte 9049, Steel Nomad Lite'da 3D Mark'ta 2151 puan, 15,94 FPS, Solar Bay'de 9751 puan, ortalama 37,8 FPS, Wildlife Extreme'de 5469 puan, 32,75 FPS, Wildlife'de ise maxed out oluyor. Yapay zeka testine geldiğimde 2501 Single Precision, 2372 Half Precision, 3972'de Quantize Score almayı başarmış durumda ve ilk baştaki o yani almasından gerekenden neredeyse yarı puan alma durumu büyük ihtimalle ben o sırada kurulum, şarjı falan derken biraz telefonu fazla ısındırdığım için olabilir ama sonunda aldı 2 milyon 700 bin puan 8 Elite'in standart skorlarında. Evet, bazı cihazlarda 3000'e kadar çıkabiliyor ama orada birazcık da telefonun zorlanmış hali oluyor. O da aklınızda olsun ama burada 2757 2 milyon 750 bin skoru geçerli bir değerde. Tabii ki PUBG'de, işte Asphalt'ta vesaire hani yani ne oynarsanız oynayın burada en yüksek ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Ve şöyle de bir durum var. Bir diğer yandan ısınma olarak eğer mesela telefonu o sırada yoğun kullandıktan sonra yani benchmark falan gibi durumlarda ben ısındığını net hissediyorum. Ama PUBG'de, Genshin'de çok fazla hissetmiyorum. Evet, bir ısı hissiyatı oluyor ama absürt seviyelerde de ya da performans düşürecek seviyelerde olmadığını söyleyeyim ama bir kere de dediğim gibi işte o skoru alacak şekilde sıkıntıyı yaşadım. Belki bir sonraki nesilde yani artık 16 Ultra'da falan olabilir. Bu soğutma sistemini bir adım daha ileriye götürebilir Xiaomi. Nasıl yapar onu bilemiyorum. Çünkü diğer rakiplerine nazaran birazcık gerideydi. O farkı kapatmış gibi ama o sorunu yaşayınca başka durumlarda sizin de yaşama ihtimaliniz var gibi de söyleyelim. Ama şimdi Xiaomi 15 Ultra'yı Ultra yapan haliyle işlemcisi değil. Çünkü Xiaomi 15'te de o var. Burada Ultra yapan durum şu arkadaki Leica Summilux lenslerinden oluşan kamera sistemi. Şeyden bir baştan şu bilgiyi vereyim. Bazı insanlar şeyi anlamıyor işte burada Leica var, başka birinde bilmem ne var falan. Lensle sensör aynı şeyler değil. Lens üzerindeki aslında camlar, içerisindeki sensör yani fotoğrafı asıl çektiğiniz ürün ise sensör olarak geçer. Burada önündeki cam sistemleri tamamıyla Leica ile beraber ayarlanmış. Aynı zamanda tabii ki otantik ve vibrant dediğimiz o daha canlı gösterebilen modlar ayarlanmış durumda. Ama sensörler de farklı farklı yerlerden alınmış durumda. Bu aklınızda olsun. Sensör tarafına geldiğimizde ana sensörümüz 1 inçlik, yani gerçekten büyük bir sensör. Genellikle SLR kameralarda gördüğümüz boyutta Sony'nin LYT 900 sensörünü kullanıyor. Şu anda zaten mobil cihazlar noktasındaki en gelişmiş 1 inçlik sensör bu. Geçtiğimiz sene de bunu kullanmıştı. Burada da aynı şekilde devam ediyorlar. F1,63 diyafram açıklığını bizlere sunuyor. 23 mm'ye tekabül eden bir odak uzaklığına sahip. Lazer otofokus destekli ve OIS yani optik imaj sabitleme sistemi burada bulunuyor. Ultra geniş açıya geldiğimizde yine 50 megapiksellik Samsung'un ISOCELL JN5 sensörünü kullanıyor. Yine geniş açılılar arasındaki en gelişmişlerinden biri bu. F2.2 diyafram açıklığını sağlıyor ve 14 mm'lik de bir şeye tekabül eden odak uzaklığıyla beraber geliyor. Telefoto lensimiz ise 50 megapiksellik Sony'nin IMX858 sensörü f1.8 diyafram açıklığı sunuyor.
70 mm'ye tekabül eden, yani 3x diyebileceğimiz bir optik zoom yapabilen bir telelens bu ve OIS desteği de mevcut. Ama burada asıl geliştirilen şeylerden biri de 200 megapiksellik Samsung'un ISOCELL HP9 sensörünü kullanan yeni periskop telelensimiz. Bu da 4.3x'lik bir optik uzaklık sağlıyor ve 100 mm'ye tekabül eden bir lens uzaklığını bizlere sağlayabilen bir şeyden bahsediyoruz. Ve böylece burada 3 adet 50, 1 adet 200 megapiksellik dörtlü bir kamera sistemi oluyor. Özellikle HP9'a geçen diyaframı, daha doğrusu periskop lensimizde bu sayede artık uzak mesafeleri daha net çekebilme avantajımıza sahip oluyoruz. Buna ek olarak Snapdragon 8 Elite'in olması da hem yapay zeka çekimlerinde hem de fotoğrafın işlenmesinde daha iyi bir durum oluyor. Çünkü işte bir fotoğraf makinesini ya da bir telefonu düşürdüğümüzde bir lensimiz var. Burada zaten Leica Summilux kullanılıyor. Sensörlerimiz var. Kendi alanlarının en iyi sensörleri getirilmiş. Bir de bunları işleyen işlemci var. O da Snapdragon 8 Elite'in şu anda zaten piyasada A18 Pro, 8 Elite ve Dimensity 9400 üçlüsü bu sektörün en gelişmişleri olduğu için burada da en gelişmiş bir işlemciyle beraber toplamda çok iyi bir deneyimi bizlere sağlayabiliyor. Ön tarafta ise 32 megapiksellik OmniVision OV32B sensörü kullanılıyor. f2.0 diyafram açıklığı sunan 22 mm'liğe denk gelen bir ön kamera kullanılmakta. Burada dikkatinizi çeken bir şey olabilir. Ana lensimizde artık f1.63 dediğimiz bir diyafram açıklığı var. Önceden değişken diyafram vardı burada. Değişken diyaframı niye kaldırdılar? Diyorlar ki artık biz lensimizi, işlemcimizi, sensördeki düzenlemeleri de yaptıktan sonra ışık geçirgenliğini daha iyi hale getirdik. Bu yüzden bizim orada artık değişken diyafram kullanmamıza gerek kalmadı diyorlar. Zaten gördüğünüz fotoğraf örneklerinde göreceksiniz. Bir de 14 Ultra 15 Ultra kıyaslaması da yapacağım. Hatta şu anda ikisini de yanımda taşıyıp özellikle fotoğraf, video performanslarını görebilmek için yapıyorum. O da önümüzdeki günlerde kanalda olacak. Ama burada özellikle yapay zeka ile beraber önemli bir avantaj geliyor ki yapay zekaya geçmeden şundan bahsedelim. Leica Authentic ve Vibrant dediğimiz zaten kısım var. Seçebiliyorsunuz. Xiaomi'nin Pro Focus özellikleri var. O hareket takibi vesaire gibi şeyleri burada yine yapabiliyorsunuz. Ve 30 kata kadardan sonra, yani 30x'ten sonra ki zaten siz arada seçebiliyorsunuz ama ben genellikle 30x, 60x ve en uzak değer olan 120x olarak çektiğimde bu sefer yapay zeka desteği de devreye giriyor. Bu internete bağlı olsun olmasın yine devreye giren bir durum ve bununla beraber çok hızlı bir şekilde fotoğrafı düzenleyip size çok daha net, yani 30x'ten sonra başlayan bozulmalardaki 10x'te bence hiçbir bozulma yok. O örnekleri de göreceksiniz. Ama 30x'ten sonra oluşacak işte gren ve bozulmalara çok iyi bir düzenleme yapabiliyor. Tabii ki özellikle yazılar falan varsa o yazılarda bir bozulma görüyorsunuz. Şeyse tabii ki böyle çok küçük yazılar varsa büyük yazıları zaten daha keskin hale getirebiliyor ama ben gerçekten buradaki yapay zeka dokunuşunu sevdim. Çünkü fotoğrafın gerçekliğini bozmadan iyi bir şekilde yapabildiği için güzel de bir deneyimi bizlere sağlıyor. Ve güzel yanlarından biri 4K 120 FPS, yani o sinematik videolar çekebiliyorsunuz ve orada 1x ile 4.3x çekimine olanak sağlıyor. Yani ana 1 inçlik 50 megapiksel sensörümüzle de ve 200 megapiksellik HP9 sensörümüzle de o yakınlık değerinde 4K 120 karelik videolar çekebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli. Ama genel olarak da 4K 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. 10 bit log videolarda çekebiliyorsunuz ve ön kamerada da 4K 60 FPS mevcut. Zaten nasıl fotoğraf video çekiyor diye ayrı bir video yapmıştım sizlere. O videoda da özellikle gece performansını falan görebilirsiniz. Burada RAW modumuz da var ve Ultra RAW da var 16 bitlik. Yani daha çok noktalı bir şekilde düzenleme yapabiliyorsunuz. Bir de Super Eye modumuz var. O da zaten bir böyle dolunaya yakın bir deneyim vardı. Akşam olmadan bile görünürken çektiğimde güzel de bir detay ekleyebiliyor. Tabii ki orada yine yapay zeka dokunuşunu eklediğini söyleyelim. Daha çok yakınlaştırdığınız zaman. Yani bunda gerçekten profesyonel seviyede bir fotoğrafçılık yapabiliyorsunuz. Hatta bu video yayınlandığında biz yapmış olur muyuz falan filan bilmiyorum ama bir Xiaomi fanlarla beraber de yine 15 Ultra ile bir ya da 15 serisiyle diyeyim daha doğru olur, bir deneyim sistemimiz olacak. Ama ben bunu elime aldığımdan beri fotoğraf çekerken kullanırken gerçekten keyifli, bas çek videolarda bile gerçekten kaliteli işler yapabildiğini gördüm ve Eren'le Xiaomi 14 Ultra üzerine konuştuğumuz ses hikayesi bunda da var. Niye? Çünkü burada OIS de var. Fazla lens durumu olduğunda bu şıkır şıkır hikayesi olabiliyor ama hani böyle yolda yürürken elinizde hep şıkır şıkır olan bir durum yok bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir de tabii ki şu fotoğrafçılık kitimden bahsedeyim. Siz bunu satın aldığınız zaman dediğim gibi o ön sipariş dönemiyle mi olur, ne kadar devam eder bilmiyorum. Ama kutu içeriğinden çıkan bence hoş da olmayan o sert plastik yerine şöyle güzel bir kılıfımız çıkıyor. Bunu buraya şöyle güzelce takıyorsunuz. Güzel bir şey oluyor. Hatta bu siyah rengi olana çok da böyle yakışan bir şeyle ve içerisinden şöyle bir tutamaç mı diyelim artık, kit diyeyim yine çıkıyor ve bunu buraya yerleştirdiğinizde ve şuradan kilitlediğinizde elinizde tam bir fotoğraf makinesi gibi kullanım olabiliyor. Bunun içerisinde 2000 mAh'de batarya var. Şarjınız düştüğünde buradan şarj etme imkanı da sağlayabiliyor ve böyle tuttuğunuzda artık gerçekten bir SLR fotoğraf makinesi gibi kullanım imkanı var. İçerisinden çıkan kitle şuradaki tuşa basıp şu şeyi çıkardığınızda bunun bir siyah versiyonu var. Hani burada kırmızı yerine siyah görünsün isterseniz. Bir de 67 milimetrelik filtreler ekleyebileceğiniz bir lensi var. Daha doğrusu kiti var. Onu buraya taktığınızda bizim elimizde bir tane değiştirilebilir, ayarlanabilir ND filtre vardı. Onu takıp kullanabiliyorum. Zaten detaylarda göreceksiniz ama bunu taktığınızda artık burada kısa yollarınız oluşuyor. Deklanşör tuşumuz, video tuşumuz. Burada otomatik olarak pozlamada bulunan ama sizin kendiniz istediğiniz değere getirebileceğiniz bir şey. Şöyle bir parmakla sabitleyici var. Rahat bir şekilde tutup çekebilmek için ve şöyle de hani bunu da taktığınızda şöyle elinizden düşse bile artık bir sıkıntı olmayacak halde kullanabiliyorsunuz. İşte renk filtreleri ya da dediğim gibi ND filtre, polarize filtre gibi şeyleri de buraya takabilmek dışarıda özellikle bizim sevgili Cem abi gibi profesyonel fotoğrafçıların daha iyi dokunuşlar yapabileceği bir duruma geliyor. Çünkü burada Pro modunu aldığınızda artık her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi log videolarda çekebiliyorsunuz, 16 bit RAW fotoğraflarda çekebiliyorsunuz. Artık sizin yapabileceğiniz en iyi şekilde bir Sizlere sağlıyor. Yani fotoğrafçılık noktasında bu gelsin gelmesin güzel bir artı oluyor. Bir de başta dediğim gibi sevdiğim nokta, şunu şöyle tekrar çıkardığımda şöyle güzel de bir kılıfa sahip oluyorsunuz bu şekilde satın aldığınızda. Ama dediğim gibi bu hediyeyle beraber gelmesi önemli de bir artı olmuş. Şimdi ben şöyle çıkartıp yine kendi haline çeviriyorum ve artık gelin şimdi bağlantı ve deneyim tarafından devam edelim. Şimdi bağlantı tarafında zaten Snapdragon 8 Elite'in verdiği Wi-Fi 7, Bluetooth 6, NFC, 5G ve kızılötesi destekleri var. 5G her iki hatta da var. İçerisinde 2 adet fiziksel hat desteği mevcut. Ama bunu 2 adet fiziksel hat, bir fiziksel hat, bir eSIM ya da 2 eSIM olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Buradaki tercih size bırakılmış durumda. İlla ki fiziksel hat ya da illaki eSIM kullanmanızı gerektiren bir durum yok. Ve bu sayede özellikle şey rahatlığı da sizin elinizde oluyor. Hani işte yurt dışına gittim, orada farklı farklı operatörlerden ya da bu uygun fiyatlı eSIM aboneliklerinden alacağınızda ikinci eSIM'e direkt onu aldığınız anda kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir artısı olmuş. Bluetooth kodeği noktasında da merak edenler için, yüksek kaliteli kulaklık kullanmak isteyenler için LDAC, LHDC 5.0 ve LC3 desteği de var. Yani piyasadaki Bluetooth tarafındaki en yüksek sesleri aktarabiliyor. Hatta yeni çıkan kendi bas kulaklıklarından da satın alırsanız orada Wi-Fi'nin de 4.3'tü yanlış hatırlamıyorsam megabit bölü saniyelik bir ses aktarımızı, normal versiyonunda 2.3, o da zaten LHDC 5.0'a denk gelen onun çözümü olan diye bildiğim bir ses aktarımını sağlayabiliyorsunuz. Gerçekten kaliteli bir deneyim sunuyor ama ben daha onu kullanmadım. Ya da WatchOS 4 ile beraber bir interconnectivity dedikleri bağlantıyı kullanabiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. HyperOS 2 ile beraber geliyor. Hatta bendeki tam sürümü de söyleyeyim. Bazen hani biz erken aldığımız için Türkiye'de satın aldığınızdaki versiyonla denk olmayabiliyor. Hemen şuradan kontrol ettiğimde 2.0.10.0 versiyonu olduğunu söyleyelim. En son bana Şubat güvenlik paketi de gelmiş durumda ve benim elimdeki zaten aslında RAM ve depolamadan da bahsetmedik tabii. Bendeki versiyonu 16 GB RAM, 512 GB depolama alanına sahip ve 16 GB RAM tabii ki LPDDR5X olarak karşımıza çıkıyor. Ve tabii ki HyperOS 2 ile beraber gelen yapay zeka özellikleri de burada var. Yani Hyper AI dediğimiz AI yazma hikayesi, proofreading dediğimiz yazı düzeltme hikayesi burada var. Konuşma tercümanı burada da var. Normal tercüman kısmı var, yazıyı çevirmek falan filan için. Yaratıcılık asistanı dedikleri destekleyici kısım var ve Google'ı Circle to Search ama Türkçe seçerek arat diye çevirdi ki güzel de çevirmişler. Seçerek arat sistemini kullanabiliyorsunuz ve fotoğraf noktasında dediğim gibi 30x'ten sonra size yapay zeka geliştirmelerini direkt fotoğrafa entegre edebiliyor. Ya da fotoğrafın kendi düzeltmek istediğinizde de buradan gelip mesela çektiğiniz bir fotoğrafa ayarlama yapmak istediğinizde düzenleye tıklayıp yapay zeka kısmında geliştirme var. Yani Düşük çözünürlüklü başka bir fotoğrafı, sizin drive'ınızda kalan eski çektiğiniz bir fotoğrafı burada HD'ye getirebiliyorsunuz. Fotoğrafın boyutunu genişletebiliyorsunuz. İsterseniz normal bir şekilde büyütme, işte 16'ya 9'a getirme falan filan. Silgi, yansıma kaldırma ve gökyüzü özellikleri burada da mevcut ve bunlar gelişmeye devam ediyor. Mesela yansıma kaldırmayı ilk defa ben de burada görmüştüm. Ve tabii ki Gemini ile beraber de yapay zeka desteğini kullanabiliyorsunuz. Hatta büyük ihtimalle sizde de olacaktır bendeki cihazı kurarken olduğuna göre size 3 aylık Gemini'nin Advanced sürümünü veriyor. Normalde aylığı 750 lira olan. O sayede hem 2 TB bir depolama alanı hem de Gemini'nin en gelişmiş versiyonunu burada kullanma imkanına sahip oluyorsunuz. Elinizdeki Gemini de Advanced seviyede olunca siz onunla sohbet ettiğinizde, bir şeyler sormak istediğinizde rahatlıkla olabiliyor. Ben son dönemde biraz yapay zeka kullanımlarımı arttırdım günlük işlerimde. Örneğin evde yalnızken bir şeyler yapacağımda evdeki malzemelerden bir şey çıkartamıyorum. Gerçekten soruyorum ona. Ya şöyle bir şey yapabilirsin diyor. Tamam teşekkür ederim diyorum. Sonra niye devam etmeyeyim diyor. Soruyorum nasıl yapacağım? Söylüyor. Şu kadar koy, böyle yap, bilmem ne yap. O sırada gerçekten sohbet ederek hani zamanında telefonda annemizi falan filan arayıp tarif aldığımız hikayeyi direkt Gemini'den alabilirsiniz ya da diğer kullandığınız yapay zekalardan da alabilme imkanını sizlere sağlıyor. Bu açıdan güzel bir deneyime sahip olduğunu söyleyeyim. Batarya tarafında 5410 mAh bataryamız var. Çin'de 6000'di. Dedim Türkiye'de yine bu kırpılabilir. Öyle oldu. Türkiye'de değil aslında, global versiyonunda böyle bir hikaye var. Büyük ihtimalle CE belgesi almak ya da Avrupa'nın regülasyonları gereği böyle bir farklılık oluyor. 90 Watt kablolu, 80 Watt kablosuz şarj desteğimiz burada devam ediyor. Ama şöyle de bir değer aldım. Ben kendim bunda PC Mark yaptığımda 15 saat küsuratını hemen şuradan bakayım. 31 dakikalık bir süreyi bizlere verdi. Aynı zamanda bizim Talha ile Mert de bir kıyaslama videosu yaptılar Pil Maratonu serimizde. 15 Ultra, Magic 7 Pro ve Realme GT7 Pro ile beraber yaptılar. Videoda daha net göreceğiz de benim aklımda kalan yine 15 saate dayanmış olabilir ama şu da var. Magic 7 Pro ve Realme GT7 Pro'nun da gerisinde kaldı. Orada ama sürekli işte bizim saatlerce Cuma raporu izlendi. Yaklaşık 6 saat. Onun üzerinde işte oyun oynadılar. Farklı farklı oyunları da oynadılar. İşte Antutu'da da test yapıldı. Yani telefon sürekli kullanılarak zorlandı. PC Mark'ta da 15,5 saat bence yeterli bir seviyede olduğunu söyleyeyim ki kendim kullanırken eyvah bunun şarjı fazla gidiyor da bir şey olmadı ki şu inceleme sürecinde benim normalde çekeceğimden daha fazla fotoğraf kullandım. Yani fotoğraf video çektim ve aynı zamanda daha fazla oyun oynadım. Normalde ben artık oyun oynamıyorum ama test ederken görebilmek için oyun da oynuyorum. Böyle bir değeri bana sağladı. Stereo hoparlörlerimiz var. Zaten söylemiştim, bir tarafı önde vesaire. Dörtlü bir mikrofon dizilimi var. Bu sayede hem video kaydında siz istediğiniz ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Yani çevresel alsın, sadece ekranın önüne alsın, kameranın arkasına alsın falan filan gibi. Ve Hi-Res Audio, Hi-Res Audio Wireless ve Dolby Atmos desteğiyle beraber de çok çok iyi de bir ses deneyimini bizlere sağlayabiliyor. Hadi her videoda yapıyoruz. Şimdi bunu da yapmasam olmaz. Hemen şuradan size No Copyright Sound diyerek bir video açayım ve ses deneyimini de görelim. Şunu açsam okey.
Baslar gayet temiz. Şeyler temiz. Gerçekten vokaller de dahil olacak şekilde çok temiz bir deneyimi bana sağlayabildi. Genel olarak telefonu gerçekten sevdim. 80 bin liralık bir fiyatı var. Evet, yani günümüz standartlarında çok pahalı bir fiyattan bahsediyoruz ama amiral gemi seviyesinde de bu seviyelerde, yani 60, 70, 80'de dolaşan farklı cihazlar görmekteyiz. Aldığınızda özellikle biraz daha profesyonel fotoğrafçılık noktasında ya da fotoğrafçılık noktasında bilginiz varsa bu telefonla harikalar yaratabilirsiniz. Benim gibi bilmeyen taraftaysanız da çekeceğiniz fotoğraflarda artık yakınlaştırdığınızda o netlikle vesaire çok çok hoşunuza gidecektir. Bunun yanı sıra zaten Snapdragon 8 Elite var. Daha güzel bir tasarımı var bence 14'e nazaran. İşte her ne kadar DxOMark'ta geride kalmış olsa da sizin elinizde gerçekten iyi bir cihazla beraber kullanmış oluyorsunuz. Önerir miyim? Bence kesinlikle öneririm. Ve şu fotoğrafçılık kitinin de olması sizi zaten o fotoğraf çekmeye de teşvik edeceği için güzel bir sistem olmuş. Kutu içeriğinde bizdekinde şarj aleti çıkmamıştı ama siz satın aldığınızda çıkacak. O da aklınızda bulunsun. 90 wattlık şarj cihazı sizle beraber de olacak. Onu da söylemiş olalım. Özellikle diğer cihazlarla bağlantı, yani Xiaomi markalı cihazlarla bağlantı noktasında da işte tabletini falan alırsanız ekranı burada yansıtma, hatta tablette komple telefonu kontrol etmek gibi detaylar da mevcut. Onu özellikle P7'nin incelemesinde de görebilirsiniz. Birlikte aldığınızda ne gibi avantajlar sağladığını ama bir ekosistem olarak kullanmakta çok keyifli olduğunu sizlere söylemiş olalım. Sizler de Xiaomi 15 Ultra incelemesi ve telefon hakkındaki düşüncelerinizi her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. 14 Ultra ile bir kıyaslama gelecek. Aynı zamanda belki de bir de Magic 7 Pro ile falan da kıyaslayabiliriz. Bu tarz istekleriniz ya da bu cihazla yapmamızı istediğiniz başka şeyler varsa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.